Kimpur olarak 40 yıllık deneyimimizle poliüretan sektörünün önde gelen şirketleri arasında yer alıyoruz. Düzce Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde temelini 24 Mayıs 2022 tarihinde attığımız 65 bin ton yıl kapasiteli fabrikamızın kurulumunda son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Genel konsepte 3 faza yayılan montaj sürecimizin ilk fazı tamamlanmak üzeredir. Kısa süre içerisinde deneme üretimlerine başlayacağımız tesisimizde ilk fazda tam otomatize reaktör ve blenderlar eşliğinde ayakkabı ve rigid sektörüne hizmet vereceğiz. Günümüz dünyasının gerektirdiği teknolojik yeniliklere yatırım yaparak Endüstri 4.0 ile uyumlu, yeşil enerji ve yeşil bina anlayışıyla donatılmış, depreme dayanıklı, alanında kullanılan yüksek kalite malzeme ve geleceğe yönelik dijital bütünlük içerikli tasarımı ile entegre edilmiş akıllı bina konsepti ile uyumlu tesisimizi Türk kimya sanayine kazandırmanın büyük heyecanı içerisindeyiz. Düzce'deki yeni fabrikamızda tüm poliüretan kimyasallarının tedariğinde iş ortaklarımıza ikinci bir ulaşım lokasyonu sunarak süreçlerimizde çeviklik ve hızı ön planda tutmayı hedefliyoruz. Üretim faaliyetlerimizi gerçekleştireceğimiz tesisimizde bölge insanının istihdamına ve bölgesel kalkınmaya odaklanarak sektöre ve ekonomiye katma değer sağlamayı öncelikli amaçlarımız arasında bulunduruyoruz. Şirketimiz kaliteden ödün vermeden ürün gamını ve satış portföyünü sürekli olarak genişleterek hedeflerine ulaşma konusunda tüm müşteri ve paydaşlarıyla birlikte çalışmalarına hız kesmeden devam edecektir.